Zorunlu trafik sigortasında değişiklik yapıldı. Yeni genelgeyle birlikte araç alım satımında, poliçe yenilemelerinde ve hasarsızlık basamaklarında yeni kurallar getirildi. Düzenleme bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren geçerli olacak.
Zorunlu trafik sigortasında yeni dönem başlıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanan genelgeyle birlikte hem yeni araç alacak sürücüler hem de poliçe yenileme işlemleri yapan sigortalılar için yeni kurallar getirildi. Daha önce sürücüler yeni araç aldığında hasarsızlık geçmişi ne olursa olsun sigorta dördüncü basamaktan başlıyordu. Bu durum uzun yıllar kazasız araç kullanan sürücüler için haksızlığa neden oluyordu. Yeni düzenlemeyle sürücüler hangi basamaktaysa yeni araç için de aynı basamaktan poliçe yapabilecek. Örneğin sekizinci basamaktaki bir sürücü yeni otomobil aldığında artık dördüncü basamaktan değil sekizinci basamaktan devam edecek. Sürekli kaza yapan ve birinci basamakta olan sürücüler de yeni araç aldığında dördüncü basamağa yükseltilmeyecek. Yeni düzenlemeyle riskli sürücüler birinci basamaktan devam edecek. Poliçesini süresinden önce yenileyen sürücüler yeni poliçenin yürürlüğe gireceği tarihe kadar kaza yaparlarsa hasarsızlık indirimleri artık korunmayacak. Bu durumda sürücünün basamağı bir kademe düşürülecek. Genelgenin uygulanmasına bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren başlanacak.